Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber evimizin bahçesini kardeşimle size tanıtacağız arkadaşlar. Şimdi sizinle aşağı ineceğiz. O zaman hadi gidelim. Arkadaşlar babamın haberi yok ve babamla annem evde değiller. Biz şimdi gidiyoruz, kapıdayız arkadaşlar. Arkadaşlar hava çok soğuk, montumuzu giyeceğiz. Ay arkadaşlar döktüm kardeşimin minik icadı. <gasps> Döküyorum. Arkadaşlar bakın bahçemiz böyle. Bakın her tarafını size göstereceğim ama şu an çok rüzgar var, hadi gidelim. Arkadaşlar gidiyoruz şu an. Arkadaşlar gidiyoruz. Hadi kapıyı kapat. Bu arada karanlık. Hadi ya. Kardeşim bekliyorum. Ben aldım.
Gidiyoruz arkadaşlar.
Evet. Hadi gidelim.
Minik icadımı içiyorum. Su var içinde.
Hadi gidelim. Arkadaşlar ben şu an fırtına var dışarıda bir de. Elektrik giderse de kalırız. Hop. Gidiyoruz. <gasps> Arkadaşlar ses duyuyor musunuz? Oha, çok rüzgarlı. Aşırı rüzgarlı. Her şey uçuyor. Aa! Anne! Bakar mısınız? Kuşlar, bir de kuşları uçuralım hadi. Çok güzel. Arkadaşlar uçacağız, gidiyoruz galiba eve geri. Arkadaşlar burada biraz rüzgarın dinmesini bekliyoruz. Kapı da kapanmıyor rüzgardan. Fırtınaya bakar mısınız? Aşırı rüzgarlı. Bekleyelim. Bakın bu da apartmanımız. Ay aynadan çıkmamışım da inşallah. Arkadaşlar uçacağım. Bir dakika, çok rüzgar var. Ah! Avizeler uçacak. Arkadaşlar kargocu kargo getiriyor, az daha düşüyordu.
Buraya geliyorsa ona kapıyı açalım.
Arkadaşlar şimdi apartmandan çıkıyoruz. İlk önce böyle bir yer var köşede. Yani çöp var, böyle var. Yani rüzgar biraz durdu. Böyle bir çimenlik ve böyle devam ediyor. Oraya geleceğiz şimdi. Sağ taraf da şöyle arkadaşlar. Ve karşısı da şu şekilde. Bakın. İlerleyelim hadi. Yürüyoruz arkadaşlar. İlk önce buradan göstereceğim size. Bakın burası böyle. Burada da saha var. Yani park. Yine başladı. Burada da oturma masaları var. Asaf uçuyor galiba kardeşim. Gelir misin? Burası böyle ağaçlıklarla dolu. Ve burada da böyle parka doğru giden şey var.
Bakın. Böyle. Burada da iki binamız var. Biz burada oturuyoruz. Şurası bizim evimiz. Burada var arkadaşlar. İlerleyen burada çardak var. Burası da park. Parktan kayabiliriz kaydırakta isterseniz. Bakın burası da böyle. O tarafta var. A bloğun orası var. Ben size şimdi parkı göstereceğim. İlk önce bir masa da var böyle. Sonra otopark gibi bir yer, çok büyük ama otopark değil. Arabaları park ediyorlar. Ama otopark değil burası. Ay çamur oldum. Mor kaydırağımız var. Sarı kaydırağımız var. İki tane salıncağımız var.
Ben ayakta sallanacağım rüzgarda uçacağım.
Bir tane renkli kaydırağımız var. Ve bir tane mavi. Bir kere kayalım isterseniz bir tane kaydıraktan. Hadi kayalım.
Arkadaşlar benim için her zamanki çıkış.
Arkadaşlar kayacağız şimdi. Hangisinden kayalım? Ben bundan kayacağım ama ters kayacağım.
Ben de.
Arkadaşlar bu kaydıraktayım ve ters gidiyorum şu an. 3, 2, 1. Bir dakika. Arkadaşlar kaydıktan sonra böyle bir masa var. Burası da A bloğun orası arkadaşlar. Oturduğum masadan park böyle çıkıyor arkadaşlar. Şimdi şurayı göstereceğim size. Bakın böyle burası B bloğun aynı taraf. Bir o taraf var, bir de bu taraf var. Bu tarafta aynı şekilde burada kum oynuyor çocuklar bazen. Ah yoruldum. Arkadaşlar böyle. Burası A blok arkadaşlar. Orası da B blok. Böyle arkadaşlar yani. Size balkondan da gösterdiğim gibi. Yani otopark gibi olan yeri göstereceğim şimdi size. Bak böyle buradan başlıyor. Böyle gidiyor. Bakın. Sona kadar gidiyor yani. İlerleyelim. Burası akşam doluyor araçlarla. Şu an herkes işe gittiği için Cuma bile bugün. Bakın bura B blok böyle çıkıyor. Orada A blok. Biz burada oturuyoruz. Hatta burası bizim katımız, ikinci kat. Arkadaşımın evini de size göstereyim. Arkadaşım da ikinci katta oturuyor.
Size giriş kısmını göstereyim mi şimdi? Size şimdi giriş kısmını göstereceğim. Bakın başını göstereceğim size buranın. Kardeşim nerede? Uçmadı inşallah. Durun onu bulup geleceğim ben. Ha buradaymış. Buldum. Hemen ilerleyelim. Şöyle bir oturalım bence biraz. Evet. Buradan da böyle gözüküyor. Bakın şöyle. Bir de buradan göstereceğim. Aşırı büyük yani. Gelin size şurayı da göstereceğim. Şurada şöyle. Gelin size sahayı da göstereyim. İlk önce böyle bir bakın. Sahada şu şekilde kuşlar varmış. Sahada böyle arkadaşlar. Normal bir saha. Arkadaşlar bunların üstüne basacağım şimdi. Aa! Böyle duruyor. Şöyle göstereceğim. Şu karşısı da öbür siteler arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bahçeyi tanıttım. Burası da böyle bu arada göstermemişim. Görüşmek üzere arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Yani böyle bir bahçemiz var. Birazcık da salıncağa binmek istedim. Şu an bir bineyim. Öyle kapatayım videoyu da. Rüzgarda sallanacağım şimdi bakın. Aa, çok güzel.
Ben ayakta sallanacağım.
Arkadaşlar şu an çok eğleniyorum. Çok güzel.
Gövdemi göster.
Bu salıncak çok gıcırcıyor ya. Bakın burası benim arkadaşımın evi. Göstermemi çok istedi. Dedi ki benim de evimi göster dedi. Şura. Bak. Şu cam, şura balkon. Benim evim de şurası. Bakın ikinci kat ve burası. Sallanıyorum. Eğleniyorum bu arada. Çok eğlenceli. Kardeşime bakar mısınız? Ayakta sallanıyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar videomu izlediğin için çok teşekkür ederim. Kanalıma da abone olmayı unutma. Videomu izlediysen abone de ol. Görüşürüz.